Tayfa için kelime çalışması yapacağım. 8 tane kelimemiz var. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisi anlamına geliyor? Which of the following statements is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Above, yukarıdaki, üzerinde anlamındadır. The airplane was flying above the clouds. Uçak bulutların üzerinde uçuyordu. About hakkında. This article is about the tournaments of the Middle Ages. Bu makale Orta Çağ turnuvaları hakkındadır. According to, e göre. May everything go according to plan. Umarım her şey plana göre gider. Book, rezervasyon yaptırmak. Because the region is popular. Bölge popüler olduğu için it is advisable to book hotels. Otel kiralamak ya da rezervasyon yapmak tavsiye edilir. Exam, sınav. As he was careless, he could never pass the exam. O dikkatsiz olduğu için sınavı asla geçemedi. Information, bilgi. This book has useful information about tourism. Bu kitap turizm hakkında faydalı bilgiye sahip. Below, aşağıdaki. Answer the question below. Aşağıdaki soruyu cevapla. Conversation, konuşma, sohbet. She changed the topic of conversation. O sohbetin konusunu değiştirdi. Match, eşleştirmek. He matched all flags to the correct countries. O bütün bayrakları doğru ülkelerle eşleştirdi. Evet arkadaşlar, 8 tane kelime gördük. Match, eşleştirmek, conversation, konuşma, sohbet, below, aşağıdaki, information, bilgi, exam, sınav, book, rezervasyon yaptırmak, according to, e göre, about, hakkında, above, yukarıdaki, üzerinde, which of the following, aşağıdakilerden hangisi? Evet arkadaşlar, çalışmalarımızın yine devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere, bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.